Nero'nun kardeşi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu benim kanalımdaki ilk videom. Sizlerle birlikte bugün mal gibi Survival oynayacağım. Ve benim skinimi oluşturup böyle kötü bir şey yaptım. Allah cezanı versin. Devam ediyoruz. Kanalımın ilk otuzuncu saniyesi. Woohoo! otuzuncu saniye adını bunu yap. Eee diken. Diken. Ayağıma battı. Watch out. Mını mını. Mını. Aa kafam. Uy esçerez. Mal. Oy. Ay. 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 Kafana. Yok ensesini vurdum. Bugün cuma enseni kapatayım ama. Lan ne oluyor? Kafana indir. Ne oluyor? Ü, ü, ü. Geber. Ü. Lan bunun kalkanı var, vuramıyor mu? Doğru düzgün vuramıyorum ki, kalkanı var. Okey, iyi. İyi gidiyorum. Lan niye düşüyorsunuz lan? Düşmeni hiç izin vermiyorum. Düşmeni hiç izin vermiyorum oğlum. Yürü git. Aa! Kafama sapladı onu. O malı kafama sap... Aa! Aa! Watcha, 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 watcha. Lan ne oluyor? Vaa, Allah. Ve, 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 ve. Neyse. Aa, aa. kırk sekiz puanım var. Vuhu. Uçuyor. Yürü A. Ar. Ar. Ölmeyeceğim. Anam. Burada biz fight atıyoruz tek tek. Lütfen gelmeyin. Aa. Adam beni kesti. Arkadaşlar niye iki player moda git? Arkadaşlar ben aldım başka silah. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunda da best score yüz yirmi. Bakalım bunu kırabileceğim. Bu arada kafamı ben de kafamı vurdum. Aa falan diyorum gerçek hayatta da. <laughs> Aa. Götüme sapladı. Hı. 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 Aa. Bunu sen istedin. Tamam. Aa.
What your? Lan. Ananı. Geber. Allah. Allahu Ekber. Yes. Yürü git. Yürü git. Aa. Hocam. Hocam Allah cezanı. Ah. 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 Oh. Çok iyi. Niye başa geldim ben şimdi ya? Onunu. Oo. Yürü git. Hı. Aa, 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 aa. Lan ne oluyor? Ha. Ha. Kafana. Aa. E. Ar. Tamam güzel. Hı, hı, hı. Oy iki kişi. Double kill. Hua hua watcha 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 watcha. Aa götümden sapladı. Aa. Ne oluyor? Aa, geber! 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 Tamam. Tamamdır. Tamam ama işim bitmedi sizle. Sizle daha çok eğleneceğim oğlum. Hiç zorlamadan. Oy. Mal. Watcha. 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 Sizi geberteceğim. Aa. Aa. Son bir can. Aa. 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 Kaçmam lazım. Allah cezanı versin. Bak. Watcha. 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 Aa. Geliyorum. Geliyorum. Kafamı vurdum galiba. Hı, hı, hı. Uçuyorum. Aa. Yine. Hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi yürü git. Hadi yürü git. Hadi yürü git. Hadi yürü. Ananı. Aa. İçimden geçecekti.
Lan geriye gitmeyeceğim. Bak double kill. Double kill yapacağım. Double kill yaptırmayın bana. Aa! Aa! Bunu sen istediğin. Uça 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 uça. Aa! Uçtum. Uçuyorum. Uçmayı öğrendim. Hı. Hı. Double kill. Hı. Triple kill. Aa! Trap. Ya four double kill. <laughs> Çarpı four kill. Hı. Lan ben Spiderman <laughs> uçuyorum amına. Uçuyorum amına koyayım. Lan hayır. Hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım? Tamam. Hı. Hı. Body, body, body step. Aa! Ya bu nasıl bir şey?